Arkadaşlar, elimde bir ses bombası var. Bu ses bombası kabloyla çalışıyor. Laptopa veya bilgisayara takıyorsun, bilgisayarda kullanmak içindir. Harici kullanamıyorsun, şarjlı değildir. Aldım, <laughs> ses bombası diye biliyordum. Bu kabloyu da şarj etmek için diye biliyordum. 5 saat uğraştık, çalıştıramadık. Sonra bilgisayara taktık, bilgisayarda çalışıyormuş. <laughs> Dokunmatik, artı, eksi, konuşma, etme, sessiz bilmem ne var. Bunlar dokunmatiktir. Ama ses bombası olarak kullanılmıyormuş. Bilgisayar hoparlörü olarak kullanıyormuş. Bilgisayarın içinde hoparlör dandik. Takıyorsun bunu. Ses mükemmel. Ses muazzam. Tartışmaya kapalı. Onun için yapılmış bir aletmiş. Ben ses bombası diye aldım. Çünkü bundan iki tane vardı. Biri büyüktü biraz, biri küçüktü. Büyüğünü sattım. Ses bombasını sattım. Elimde yok. Bu kaldı. Bunu da ben bozuktur, şarjı, pili bozuktur, hiç şarj etmiyor falan filan diye sıkıntı strese girmiştim. Değilmiş. Sağlammış. Sadece ve sadece bilgisayara takıp çalışacak mısınız? Öğrendik. Bir şey daha öğrendik. Keşke herkes hani bilmiyorum demeyi öğrense. Yok, bizde bilmiyorum diye bir şey yok. Bizde her şeyi o bilir. Her şeyi o bilir. Yanlışmış, doğrumuş değil. Kimse kabul etmiyor abi. Kimse hatasını kabul etmiyor. Yanlış yapıyoruz. İnşallah.